Küçük orta büyük boy pehlivanları çok acele kürsüye.
Yeri de yok değil orada çok var.
Evet. Küçük orta büyük boy üçüncü. Kutlusan Güreş Kulübü'nün pehlivanı Tatar Pehlivan İzmir üçüncü, yine üçüncü Denizli'nin iş adamı Ahmet Akil'in pehlivanı Halil Can Dağcan küçük orta büyük boy birincisi, ikincisi Mehmet Şentürk Antalya Elmalı Belediyesi'nin pehlivanı, yine birinci Finike Belediye Başkanımız Sayın Kaan Osman Sarıoğlu'nun pehlivanı, yine geçtiğimiz hafta gerçekleşen Kırkpınar güreşlerinde küçük orta küçük boyunda üçüncü oldu pehlivanımız. Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere küçük orta büyük boy pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Sayın Kemer Belediye Başkanımız.